Estetik varis tedavisi için bize başvuran hastalarımıza hazırlık aşamasında neler yaptığımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Estetik varis tedavisi özellikle kötü görüntüye neden olan varislerin iz bırakmadan ve mümkün olduğunca düzeltilmesi ve daha iyi bir görüntü elde edilmesine yönelik tedavi yöntemlerini içerir. Bu amaçla başvuran hastamızın öncelikle yakınmaları konusunda karşılıklı olarak ayrıntılı konuşuyoruz. Ardından hastamızın tıbbi öyküsünü alıyoruz. Yani eğer bir pıhtı geçirdiyse bunun ne zaman geçirildiği, pıhtı önleyici ilaç kullanıp kullanmadığı, ayrıca sürekli kullandığı ilaçlar arasında özellik arz eden demir eksikliği kansızlığına yönelik demir preparatı kullanıp kullanmadığı ve östrojen içeren bir hormon preparatı kullanıp kullanmadığını sorguluyoruz. Bunların ardından hastamızı ayrıntılı muayene ediyorum. Burada kronik toplar damar yetmezliği bulgularını not ediyoruz. İki bacak arasında kalınlık farkı olup olmadığı, yüzeyden kabarık kalın varislerinin olup olmadığını değerlendiriyoruz. Ardından ayrıntılı bir ultrason incelemesi yapıyorum. Bu gerçekten varis tedavisi öncesi belki de en kritik aşamalardan biri. Çünkü eğer altta yatan ciddi toplar damar yetmezliği varsa bunun öncelikle ameliyatsız tedavi yöntemlerinden olan damar içi lazer ya da kalın varisler için mikrocerrahi gibi bir yöntemle tedavi edilmesi gerekmekte. Ardından ultrasonda eğer ciddi bir toplar damar yetmezliği, yani toplar damarda kanın ciddi derecede geriye kaçışı söz konusu değilse ve biraz önce bahsettiğim tekniklerin uygulanmasına gerek yoksa estetik varis tedavisi amacıyla skleroterapi yani köpük tedavisi, cilt üzerinden lazer ya da cilt üzerinden radyofrekans gibi seçeneklere doğru yöneliyoruz. Burada tedavi öncesinde hem ultrasonlu hastayı inceliyorum hem de özel bir damar görüntüleme cihazıyla alttan en yüzeydeki kılcal varisleri besleyen damarları değerlendiriyorum. Bütün bu değerlendirmelerden sonra hastayı ayrıntılı olarak bilgilendiriyorum. Estetik varis tedavisi hasta grubunda hasta ile iletişim son derece kritik. Hastayla bilimsel ve objektif bir iletişim kurmaya çabalıyorum. Hastaya öngörülen tedavinin süresi, kaç seans işlem yapmayı planladığımız, tedavi sırasında ne kadar zamanda estetik düzelmenin gerçekleşebileceği, bizi bekleyen olası yan etkiler ya da çok düşük olasılıkla da olsa komplikasyonların hepsini hastaya ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Özellikle sosyal medyada izledikleri videolardan kaynaklanan yanlış algıları düzeltiyorum. Örnek vermek gerekirse skleroterapi sırasında bir enjeksiyon yapıldığını ve sanki bütün damarların o anda kaybolduğunu zannediyor hastalarımız. Tabii ki böyle bir şey söz konusu değil. Bu düzelmenin ne kadar sürede gerçekleşeceğini kendilerine ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Bütün bunları tamamladıktan sonra mutlaka her hastanın standart tıbbi fotoğraflarını çekerek bunları hasta arşivinde saklıyoruz. Bu fotoğraflar tedavi öncesiyle tedavi sonrasını karşılaştırmak ve böylece tedavide ne kadar yol aldığımızı bize objektif olarak göstermeyi sağlıyor. Bunun dışında da hastalarımıza bir imzalı onam formu önce okumalarını sağlayıp ardından imzalamalarını sağlayarak süreci tamamlıyoruz. Sonuç olarak estetik varis tedavisi tedavi öncesindeki bu saydığım ayrıntılara dikkat edildiğinde hem ideal bir tedavinin sağlanması hem de hastalarda ilerleyen dönemde tedaviye yönelik oluşabilecek hayal kırıklıklarını önlemek amacıyla son derece uyulması gereken kurallar bütünüdür. Estetik varis tedavisi aslında son derece teknik detaylara sahip ve titizlikle yürütülmesi gereken bir süreçtir. Hepinize sağlıklı ve güzel bacaklarınızla konforlu bir yaşam dilerim.